Ve aylardan Ocak, zordur Haziran'a kavuşmak, soğuk terler döküyorum. Anlatırken bu şeyleri, olanlara rağmen korumalıyım metanetimi. Koptu kıyametim önümde sırat, incecik ipten geçmek çok zor. Ben donuyorken aşağımdaki ateşli kor. Acaba ağlasam gözyaşım söndürür mü bu harlı ateşi? Benim gözyaşlarım okyanus biriktiriyor. Ruhum asla sabit değil. Bir gidip bir geliyor. Akıp giden ömürde saniyeler dakikalarla, dakikalar saatlerle yarışıyor. Onu durdurayım derken o günden güne yitip bitiyor. Dinlemekten bıktım artık yalan dolu hikayeleri. Artık kurtarın beni. Küçük çocuk misali hayallerimi düşürmüştüm. Gençliğimi söndürmüştüm. Şarkılarıma özne oldu dertlerim. Ben kendimde miyim? Bilemem artık. Kalemi aldım elime. Bak ilkbahara geçer yine kasvetli. Dertli günlerimi kara kutuya hapsettim. Bitmek bilmez bana bunları yaşatanlara nefretim. Mahvoldu hayaller, kadehlerim yarım dolu. Kırılır umutlarımın kolu. Geçiyor zaman tazı gibi tıpkı. Durduramıyorum zamanı. Bak ilkbahar geçer yine kasvetli, dertli günlerimi kara kutuya hapsettim. Bitmek bilmez bana bunları yaşatanlara nefretim. Mahvoldu hayaller, kadehlerim yarım dolu. Kırılır umutlarımın kolu. Geçiyor zaman tazı gibi tıpkı, durduramıyorum zamanı. Duygusuzun teki diyorlar benim için. Duygusuz biri ağlar mı ki? Aklımda deli sorular, beynimi kazıtamam ki. Dağ gibi acılarımı bir de kırık kalbime sorun. Mutluluktan son derece yoksunum. Sabah saatin 4'ü, bak aklım yine tersine döndü. Zaten dar ağacındaydı açılan yaralarım. Tek sözle vurdular, yıkıldı umutlarım. Hiç sevgi alamadı asım. Sabır taşım çatladı, geç otur anlatayım. Ateşe verdim dün anılarımı. Canlanırken gözümde hasret kaygıları. Hüzne boğdum bugün de satırlarımı. Diledim Rabbimden sonsuz mutluluğu. Yıllar önce kaybetmiştim ansızın huzuru. Acısıyla tatlısıyla katlanmaya çalışıyoruz hayata. Dünya bütün zorluklarına rağmen bu adam dimdik hayatta. Bak ilkbahar geçer yine kasvetli. Dertli günlerimi kara kutuya hapsettim.
Bitmek bilmez bana bunları yaşatanlara nefretim. Mahvoldu hayaller, kadehlerim yarım dolu. Kırılır umutlarımın kolu. Geçiyor zaman tazı gibi tıpkı, durduramıyorum zamanı.